Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Makita matkabın açılış videosunu çekeceğiz. Bu benim ilk videom olacak, çok heyecanlıyım. Bu tarz videoların gelmesi için bana abone olup like atmayı unutmayın. Haydi açılış videomuza geçelim. Bir adet kullanma kılavuzu geliyor. Arkadaşlar, siz de istiyorsanız yorumlara WhatsApp numaran, numaranızı veya Instagram isminizi atabilirsiniz. Ben size ulaşacağım. iki adet batarya çıkıyor. Bir adet adaptör. Ucunu deneyelim. Böyle giriyor arkadaşlar. Öbürü de aynı şekilde. Bu da arkadaşlar, mesela işçiler hep yere koymak zorunda olduğu için bunu pantolonların kenarlarına takıyorlar. Öyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Matkabımız bu şekilde. Arkadaşlar bir, bire getirince duvar delmek için daha hızlı yapıyor. ikiye getirdiğinizde arkadaşlar daha yavaş gidiyor ama daha sağlam vida vuruyor. Arkadaşlar bataryamızı böyle takıyoruz. Işık buradan bırakıyor. Buradaki de yüzdesi herhalde ne kadar şarjı var veya ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar burada da tuşlar var. Mesela buna basınca sadece ışık bırakıyor. Böyle yapınca geri vidayı açmak için mesela. Burayı tam bastırınca da vidayı takmak için. Arkadaşlar şunu da isterseniz takalım. Yıldız. Bu olur herhalde. Buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonraki videomda dijital elektronik tornavidayı deneyeceğiz. Onu alacağım bir dahaki sefere. İnternetten sipariş veririm veya giderim ben kendim almak isterim. Arkadaşlar bu şekilde. Bir adet tahtamız var. Tahtayla da deneyelim. Tahtayı delerek deneyelim arkadaşlar. Yıldız. Akıllı vida olduğu için arkadaşlar öncelikle delmeye gerek olmadığı için böyle direkt delebilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt deliyor arkadaşlar böyle. Ama isterseniz mesela sizin matkabınız düş şey, mesela sizin matkabınız güzel güçlü olmadığı için, mesela güçlü değil sizinki. Böyle ilk baş bir küçük delik açabilirsiniz arkadaşlar. Delik açtıktan sonra vidayı yine takabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş böyle. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Göstereyim ben size de. Arkadaşlar mesela böyle ucuna şeyi takarak yapabilirsiniz. Ucuna mesela bunu takarsınız. Sonra vidayı açmak için bunu kullanabilirsiniz böyle. Bunun sabit olması lazım. Arkadaşlar bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.